BRICS nedir? BRICS'i tanıyalım. BRICS, Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika Cumhuriyeti terimi Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika ekonomilerini kastetmek için kullanılır. BRICS bu ülkelerin İngilizce isimlerinin baş harflerinden oluşur. Brezilya, Rusya, India, China, South Africa. iki bin on bir yılında Güney Afrika Cumhuriyeti'nin birliğe katılmasına kadar orijinal dört ülke BRIC ya da İngilizce The BRICS olarak adlandırılmıştı. Aynı yıl Çin'in Sanya kentinde düzenlenen zirveye Güney Afrika Cumhurbaşkanı Jacob Zuma'nın da katılımıyla BRIC grubu adını BRICS olarak değiştirdi. BRICS ülkeleri bulundukları bölgelerin bölgesel ilişkileri üzerindeki önemli nüfus potansiyelini olarak tanınırlar. Ve beş ülkenin hepsi G yirmi üyesidir. iki bin dokuzdan beri BRICS ülkeleri yıllık olarak resmi zirvelerde temaslarını sürdürmektedirler. Bu zirvelerden dokuzuncu BRICS ülkeleri zirvesi Eylül iki bin on yedide Çin'in ev sahipliğiyle Xiamen şehrinde yapıldı. Bir sonraki zirve ise Temmuz iki bin on sekizde Güney Afrika Cumhuriyeti'nde yapıldı. BRICS ülkeleri terimi Güney Kore, Meksika, Türkiye gibi BRICS ülkeleriyle daha sonra ekonomik işbirliği veya ortaklık yapma kararı almış ülkeleri kapsamamaktadır. iki bin on beş yılı itibariyle beş BRICS ülkesi dünya nüfusunun üç nokta bir milyarını temsil etmektedir. yirmi dördüncü sıradaki Güney Afrika Cumhuriyeti dışında tüm ülkeler nüfuslarına göre ülkeler sıralamasında ilk onda bulunmaktadırlar. iki bin on sekiz yılı itibariyle bu beş ülke toplam on sekiz trilyon dolar gayri safi hasılayla sahiplerler. Bu rakam dünya üzerinde iki bin on sekiz yılı içerisinde üretilen tüm mal ve hizmetlerin değer toplamının yaklaşık yüzde yirmi üç nokta ikisini oluşturmaktadır. Hızla büyümekte olan ekonomilerine sahip olan bu ülkeler son yıllarda övgülere kadar olduğu kadar eleştirilere de açık haldeler. BRICS ülkeleri arasındaki ikili ilişkiler eşitlik, karşılıklı olarak devlet işlerine karışmama ve ortak fayda ilkeleri üzerinde kurulmuşlardır. BRICS ülkeleri ileride Avrupa, Amerika yani Batı ekonomisiyle karşı karşıya gelecek ve rekabet içinde olacaklar. Acaba savunma alanında da NATO'ya karşı bir birlik doğuyor olabilir mi?